Bugün size bir makale çevirisini okuyacağım. Çeviriyi ben yaptım. Makale Big Think isimli bir portaldan alınmış bir makale. Enteresan bir şey, biraz karamsar bir şey. İlginizi çekeceğini umuyorum. Bakın ne diyor. Makalenin yazarı Derek Beres diye bir adam. Bu zat Los Angeles'ta yaşıyor. Tam devinim, kusursuz sağlık için beyin ve bedenini eğitmek diye bir kitabı var. E, manevi tüketimcilik diye bir konuda e, yeni bir kitap üzerinde de çalıştığı söyleniyor en son e, özgeçmişinde. E, bu size şimdi çevirisini yapıp okuyacağım makalesi de e, tekrar ediyorum big think nokta com diye bir portalda e, Aralık iki bin on yedide e, yayımlanmış.
Olmalı mı, olmamalı mı? Yoksa hiç değişmemeli mi? Ama ben değişmezsem ben olamam.
Yaşamak gerçekten hiç doğmamış olmaktan iyi mi? Hayat hiç olmamaktan daha mı iyi, daha mı kötü? Ya da öyleyse buna kim karar verir? Felsefenin küçük ama canlı bir kuytusu olan antinatalizm ya da doğuş karşıtlığı fikrine hoş geldin. Doğmuş olmaya değer mi? Hayatın hazlarını çile ve kederleriyle kıyaslarsan hangisi ağır basar? Hiç kimseye varoluşun çıldırtıcılığı ve utançlarını aktarmak istemeyeceğini söyleyen Gustave Flaubert, şayet baba olacak olsaydı kendini lanetleyeceğini iddia etmiş. Karamazov kardeşlerin yazarı Fyodor Dostoyevski daha da kasvetlenmiş ve dünyaya gelmektense kendimi rahmin içinde katletmelerine razı olurdum demiş. Arthur Schopenhauer bu konuda özellikle karamsarmış. Demiş ki, şayet çocuklar safi mantık nedeniyle doğrulacak olsalardı, acaba insan nesli var olur muydu? Ademoğlu gelen neslini varoluşun yükünden kurtarmak isteyecek kadar ona şefkat duymaz mıydı? Ya da yeni nesillerine acımasızca o varoluş külfetini dayatmamayı tercih etmez miydi? Bunu İncil'in yeni uluslararası versiyonunda da görebiliyoruz. Orada diyor ki, ve ben dedim ki ölmüş olan ölüler, hala yaşamakta olan dirilerden daha mutludur. Ama her ikisinden de daha iyi olanı hiç doğmamış ve gün ışığındaki kötülüklere asla şahit olmamış olandır.
Antinatalizm ya da doğuş karşıtlığına hoş geldin. Burası felsefenin küçük ama canlı bir köşesi. Günümüzün iklim değişimi, nükleer savaş olasılığı, bölücü popülist politikaları içinde giderek büyümekte. Bu felsefenin çağdaş mimarlarından biri olan David Benatar, bu doğuş karşıtlığı tabirinin mucidi olmasa da bunu anlamak için entelektüel arkeoloji yapmış ve bu konuda tek kişilik jüri olarak hala tartışmasını sürdürmekte. Onun hayat yaşamaya değer mi sorusuna dair görüşü ve duruşu Sam Harris'in podcastında tartışılmıştır. Benatar'ın görüşü en azından henüz doğmamışlar için hayırdır. Yani hayat yaşamaya değmez der. Cape Town Üniversitesi Felsefe Bölümü Başkanı ve Hiç Olmamış Olmak Daha İyidir kitabının yazarı olan Benatar'a göre doğmak daima sadece zararlı olmakla kalmayıp aslında hep çok ciddi zararlıdır. Onun felsefesini şöyle özetlemek mümkün. Yeni insanları var etmemek lazım. Ama bence bu görüşü daha da genişleterek hiçbir yeni hisseden ve sezen varlığı ortaya çıkartmamak lazımdır derim. Bu görüş sadece var olmanın zararlı olduğuyla kalmayıp yeni varlıkları yaratmanın da zararlı olduğuna uzanmaktadır. Podcast'ında Harris, Budizmle bir bağ kuruyor. Sir Hari Singh Gur'un Budist metinlerden uyarlamasına göre, Buda insanoğlunun salıverdiği çile ve ızdırap miktarlarından bir haber olduğu ve yaşlanıp ölmenin sebebinin var olmak olduğunu düşünür. Şayet insan yarattığı zararı fark edecek olsa, üremeyi derhal durduracaktır. Bu düşüncesi Buda'nın neden kendi oğluna pranga veya engel anlamına gelen Rahula adını verdiğini açıklar. Elbette Buda bu çocuğa efsanevi arayışına girmeden önce sahip olmuştur ve Rahula babasının aydınlanma arayışına gayet bencilce engel olmuştur. Ahlak hem Budizmin önemli bir bileşeni hem de doğuş karşıtlığının temel ilkesidir. Benatar, hayattaki iyi ve kötü şeyler arasında değerler asimetrisi veya bakışımsızlığı olduğuna inanıyor. Evrenin bilinmeyen köşelerini düşünürsek, ki bu evrenin neredeyse tamamı, orada olabilecek iyilik yoksunluğunu ele almayız. Oysa örneğin Mars'ta ızdırap olmadığını düşünecek olursak, var olmayan canlıların ızdırabı ıskalamış olmalarını olumlu buluruz. Benatar bu acı olmaması algısına büyük çaba harcıyor. Harris ise Benatar'ın bu gözleminin var olma riski üzerine çalışan felsefecilerle doğrudan çeliştiğini söylüyor. Var olma riski, afet boyutlu bir olayın insanın varoluşunu vahim boyutta değiştirebilecek veya sonlandırabilecek olması düşüncesine verilen ad.
Harris, Oxford felsefecisi William MacAskill'e atıfta bulunarak onun yapılabilecek en büyük hatanın evrende yaşanamamış yaratıcı sürelerde söylenememiş iyiliklerin oluşmasına engel olacağı için insanlığın kendini yok etmesine neden olacak bir şey yapması, örneğin nükleer savaş gibi, olacağını belirttiğine işaret ediyor. Harris'e göre o kuramsal kayıplar ortadan kaldırılabilecek onca çile kadar önemli. Daha sonra Harris, yaşamaya değer bir hayat yaratmanın neye mal olacağını irdeliyor. Ki Benatar buna çelişkili bir duygu saptaması yapıyor. Benatar, başlatmaya değer bir yaşam ile sürdürülmeye değer bir yaşam arasındaki farkı vurguluyor. Bu farkı ayrıştıramamak onun temel söylemini de anlaşılmaz kılıyor. Zira o intihar etmekten bahsetmiyor. Oysa daha başka bir hayatın da var olmasına neden olmaya gelince, bunun eşiği mevcut eşikten çok daha yukarıda olmalıdır diyor. Eğer çocuk yapmayı düşünüyorsan, onun sadece gençliğini değil seksenli yaşlarını da düşünmelisin. Ana babalar kendi ölümlerinden onlarca yıl sonra çocuklarının bedenini sarabilecek bir kanseri düşünmüyorlar mesela. Benatar görmek için can attığın bir oyunla benzetme yapıyor. Bilet alır gösteriye gidersin ama sonunda vasat altı çıkar. Eğer en başından düşündüğün gibi olmadığını bilseydin vaktini boşa harcamazdın. Bu yine Budizmle örtüşüyor. Tek fark, o bakış açısında değişmesi gereken şey senin algın. Yani illaki her şeyi yaratmamış olmayı gerektirmiyor. Harris yarar bulma arayışını sürdürüyor. Hayata bir fırsat tanımayacak olursan onun hangi güzellikleri getirebilecek olduğunu bilmeye olanak yok. Güzellik olasılığı barındıran bir evrenin tüm ışıklarını söndürmek, safi cehennem olduğu bilinen bir dünyaya yeni bir hayat getirmek kadar kötü değil. Ama şu anda kendimizi bulduğumuz durum tam da bu değil. Hayatın ne kadar güzel olabileceğini en azından mevcut deneyimlerimizde bilemiyoruz. Yapay zekalar tasarladığımız, öyle yaptığımızı asla anlayamayacağımız kadar acı çekebilecek zihinleri farkında olmadan inşa ettiğimiz bu aşamalarda Harris bunun özellikle önemli olduğunu düşünüyor. Cehaletimizden dolayı bilgisayarlarımızın içinde cehennemler yaratma potansiyelimiz var. Harris elbette bilime dayanıyor. Oysa Benatar şu anda çekilen çilenin bundan binlerce yıl sonrasının olası yararları için pek çok neslin de çekmeye devam edeceği çileye değmeyeceği düşüncesinde. Harris, var olmamaya kıyasla pek çok daha iyi varoluşlar bulunduğuna inanırken, Benatar hiç olmamış olmaktan daha iyi bir varoluşu düşünemiyor.
Bu iki saatlik podcast yayın yıpratıcı ve yorucu. Zira aynı fikirler sürekli farklı benzetmelerle tekrarlanıp duruyor. Tıpkı Budist tartışma geleneklerinde olduğu gibi o ayrıntılar aslında çok gerekli. Doğuş karşıtlığı felsefesi özellikle en temel biyolojik dürtümüze ters olmasından dolayı bir asansör seyri süresi içinde anlatılabilecek bir şey değil. Hangi ana babaya çocukları hiç doğmamış olmamalıydı deseniz çıldıracaklardır. Neyse ki bu derece duygusal olabilecek bir hususta tartışma hiç şiddetlenmiyor. Harris sağduyulu bir tartışmacı. Benatar ise bu işe on yıllarını vermiş. Harris, çile çekerek kendilerini aşanlardan, çilenin sonunda öngörülemez bilişsel ve duygusal yararlarını yaşayanlardan bahsettiğinde, Benatar, kişinin varoluş algısının gerçekliği anlayışını saptırdığını söylüyor. Eğer yaşamının bir deneyim sonucunda zenginleştiğini algılıyorsan, aslında öyle de olmuştur. Neticede yine de o çileye değmez. Benatar, tecavüz kurbanlarını hatırlatıyor. Öyle bir deneyimi yaşamış olanlar, danışmanlık ve terapiyle başkalarına da yardımcı olabilir. Ama o tecavüzün neden olduğu acıyı düşününce buna değer mi? Bu benzetme halen yaşamakta olanların varoluşla ilgili daha büyük bir sualle boğuşması aslında. Benatar'a soracak olursak, bu işten en büyük yarar sağlayacak olanlar hiç doğmamışlar olacak. Efendim, hoşça kalın. Semirin demeyeceğim, hoşça kalın Gönen'in.